Evet arkadaşlarım merhaba tekrar. Geldik rehberlik türlerinin dördüncü alt başlığı olan rehberliğin işlevlerine. Şimdi her yıl mutlaka bir tane sorun var. Mutlaka geliyor arkadaşlar işlev sorusu. Şimdi 8 tane rehberliğin işlevi var. Rehberliğin 8 tane işlevi var daha doğrusu. Öncelikle işlev ne demek? Hemen onunla başlayalım. İşlev ne demek abi? Ya da şöyle sorayım. Şunun işlevi nedir desem ne cevap verirsin? Yazı yazmak değil mi? Mesela işte atıyorum telefonun işlevi nedir? Konuşmaktır, İletişim kurmaktır. Mesela işte arabanın işlevi seyahat etmektir, bir yerden bir yere gitmektir. Bunun işlevi nedir? Ders anlatmaktır. Mesela işlev eşittir nedir? Görev. İşlev eşittir görev demektir. Şimdi koy bunu cebine. İşlev eşittir görev. Koy bunu cebe. Şimdi bu görevi yerine getirmek için tabii ki kullandığı bazı şeyler var. Şimdi bunun işlevi ders anlatmak dedik ya, bunun görevi. Bu işlevi yerine getirmek için neyi kullanıyor abi? Kalemi kullanıyor. Neyi kullanıyor? Tahtayı kullanıyor. Bak şimdi bu kalem, tahta gibi unsurlarda bu görevi, bu işlevi yerine getirmek için kullandığı birer nedir? Araçtır. Şimdi araç neye denk gelecek? Biz neyi araç olarak kullanacağız? Birazdan bahsedeceğim. Şimdi tekrar işleve geri dönelim. İşlev eşittir görev. O zaman rehberliğin belirlenmiş kaç tane görevi var? 8 tane görevi, 8 tane işlevi var. Bak çok basit. Şimdi birbirine karıştırdığınız bazı işlevler var. Gerçekten çok basit. Sadece söylediklerime dikkat et yeter. Şimdi bunlardan ilki arkadaşlar ayarlayıcılık işlevi. Ayarlayıcılık işlevi bize diyor ki arkadaşlar, rehberlik, eğitim, öğretim, eğitim, öğretim, plan ve programlarının hazırlanmasına yardımcı olur. Rehberlik, eğitim, öğretim, plan ve programlarının hazırlanmasına yardımcı olur arkadaşlar. Bakın bu işleve, bu göreve biz ayarlayıcılık işlevi diyoruz. Şimdi Talim Terbiye Kurulu'nda programları hazırlayan, öğretim programlarını hazırlayan gruplar içerisinde rehber öğretmenler de var. Rehberlikçiler de var. Neden oradalar peki? Programların, çünkü bizde rehberlikle öğretim kaynaştırılmıştır. Orada programların öğrencilerin rehberlik ihtiyaçlarına uygun olarak hazırlanabilmesi için orada yer alacaklar. Peki hocam ben soruda ayarlayıcılık işlevini işaretleyebilmem için illa o programı hazırlayan insanların içerisinde rehberlikçilerin yer almasını, onlara yardımcı olmasını, eğitim öğretim programlarını mı arayacağım? Hayır. Hiç bunları aramayacaksınız arkadaşlar. Lütfen bir şeye dikkat etmenizi istiyorum sadece sizden. Eğer herhangi bir rehberlik planı programı, bak rehberlik planı programı arkadaşlar tekrar söylüyorum. Hazırlamaktan bahsediyorsa, hazırlama, düzenleme ya da değiştirme gibi ifadelerden bahsediyorsa, bu tarz çalışmalardan bahsediyorsa ve soru size işlev olarak soruluyorsa cevabım nedir? Ayarlayıcılıktır. Şimdi çok basit bir şeyden bahsediyorum. Sorularımı çok iyi dinle, tamam mı? Tane tane ilerliyorum. Tane tane ilerliyorum. Şimdi mesela bize diyor ki okul rehber öğretmeni Merve Hanım RAM'dan gönderilen çerçeve programa göre okul rehberlik programını hazırlamıştır. Soru 1. Merve Hanım'ın yaptığı bu çalışma rehberliğin hangi hizmetiyle açıklanabilir? Cevap ayarlayıcılığa gittin ama ayarlayıcılık değil. Çünkü ben sana soruyu işlev olarak değil, hizmet olarak sordum. Abilerim, ablalarım, bak size bir şey hatırlatmak istiyorum. Rehberlikte en önemli husus nedir biliyor musunuz? Başlık bilmektir. Birinci adım başlık bilmek, iki başlıkları birbiriyle ilişkilendirmektir. Bunu yapabildiğinizde hiçbir problem kalmaz. Bunu yaptığınız anda hiçbir problem kalmaz. Bu kadar. Unutma. Bunu yapabildiğinde sıkıntı yaşamayacaksın. Başlığı bilecek ve başlıkları birbiriyle ilişkilendireceksin. Soruyu tekrar soruyorum bu bilgiyle. Beni çok çok iyi dinle. Özellikle üstünde duruyorum arkadaşlar. Okul rehber öğretmeni Ayşe Hanım, okuldan RAM'dan gönderilen çerçeve programa göre okul rehberlik programını hazırlamıştır. Soru 1. Sunduğu rehberlik hizmeti nedir? Hizmet olarak sorduğum için cevap plan program hazırlama hizmetidir. Soru 2. Sunduğu bu hizmet rehberliğin hangi işlevini yerine getirmektedir? Şimdi cevap ayarlayıcılık. Ben sana ne dedim? İşlev ne demekti? Görev. Bu görevi yerine getirmek için o zaman neyi kullandı? Plan program hazırlama hizmetini. O zaman arkadaşlar şunu düşüneceğim. İşlev eğer birer görevse o hizmetler de bu görevi yerine getirmek için kullandığı birer nedir? Araçtır. O yüzden arkadaşlar aman lütfen dikkat. Bak işlev görev, o hizmetlerde bu işlevi yerine getirmek için kullandığı birer araçtır. Mesela bize der ki okul rehber öğretmeni Fatih Bey okulun bulunduğu bölgede gerçekleşen doğal afet sonrasında okul rehberlik programında bazı düzenlemeler yapmıştır. Soru 1. Sunduğu rehberlik hizmeti aşağıdakilerden hangisidir? Hizmet olarak sordum yine. Cevap nedir? Plan program hazırlama hizmetidir. Soru 2. Sunduğu rehberlik hizmeti rehberliğin hangi işlevini yerine getirmektedir? Ayarlayıcılık. Var mı sıkıntı? Unutma. Bak plan programla ilgili eğer herhangi bir çalışma yapılıyorsa ve bize bu hizmet olarak soruluyorsa plan program hazırlama hizmetidir. Ama bu hizmetin yerine getirdiği rehberlik işlevi nedir diye soruyorsa, hangi işlevi yerine getirmek için sunulmuştur diyorsa cevap ne olacak arkadaşlar? Ayarlayıcılık olacak. Bekle. Geldim tamamlayıcılık işlevine. Bak. Şimdi tamamlayıcılık işlevi bize diyor ki arkadaşlar, rehberlik Eğitim öğretimin tamamlayıcısıdır. Rehberlik eğitim öğretimin tamamlayıcısıdır. Tamamlayan bir niteliği var. Ama neyi tamamlayacağız? Şimdi bakın arkadaşlar. Eğitim sürecinin 4 tane temel unsuru var. Unutma bunu. 4 tane temel unsur. Bunlardan 1 program, 2 öğretmen, 3 öğrenci, 4 eğitim ortamı. Bak 4 tane temel unsur, tekrar sayıyorum. Program, öğretmen, öğrenci ve eğitim ortamı arkadaşlar. Peki biz bu temel unsurlardan programla ilgili olan bütün çalışmaları rehberliğin hangi işleviyle ifade ettik? Neyle yerine getiriyoruz? Ayarlayıcılık. Peki geriye ne kaldı arkadaşlar? Bakın geriye öğretmen kaldı. Geriye öğrenci kaldı. Geriye eğitim ortamı kaldı. O zaman arkadaşlar tamamlayıcılık işlevi bu üçüne yönelik olacak. Bu üçüne yönelik. Bak dikkat et, unutma. Peki neyi tamamlarız arkadaşlar? Neyi tamamlarız ya? Şunun üstünü tamamla da şunu alayım. İşte 20 liram var, üstünü tamamla. Eksiği tamamlarsın arkadaşlar. Bak o zaman öğretmen, öğrenci ya da eğitim ortamındaki eksikliğin giderilmesiymiş bu. Öğretmen, öğrenci ya da eğitim ortamındaki eksikliğin giderilmesi. Ya arkadaşlarım bu yüzden tamamlayıcılık işlevinin diğer bir ismi eksik gidericilik işlevidir. Tamamlayıcılık işlevinin diğer bir ismi eksik gidericilik işlevi bu yüzden ya. Ama kimdeki eksikliği tekrar söylüyorum. Öğretmendeki, öğrencideki ya da eğitim ortamındaki eksikliği giderecek. Şimdi çok iyi dinliyorsun beni. Çok çok iyi dinle. Mesela bize dedi ki okul rehber öğretmeni işte Ali Bey okula yeni atanan, bak daha önce bu soruları sordum. Özellikle yuvarlayarak ilerliyorum aradaki farkı gör diye. Okul rehber öğretmeni Ali Bey okula yeni atanan öğretmenlerle bir görüşme düzenlemiş ve onlara rehberlik programlarının hazırlanması ve düzenlenmesiyle ilgili bilgilendirme çalışmaları yapmıştır. Soru 1. Yaptığı bu çalışma rehberliğin hangi hizmetiyle açıklanabilir? Hizmet diye sordum, sakın tamamlayıcılığa gitme. Çünkü bu işlev. Hangi hizmet? Müşavirlik. Bak uzmanlık alanına yönelik tek yönlü bir bilgilendirme yapıyor. Öğrenciye değil, çevresine. Bu yüzden hizmet müşavirlik. Soru 2. Yaptığı bu çalışma rehberliğin hangi işlevini yerine getirmektedir? Tamamlayıcılık. Niye? Çünkü öğretmendeki eksikliği gideriyor. Anladın mı ne demek istediğimi? Mesela işte atıyorum.
Bize diyor ki okul rehber öğretmeni Fatih Bey, okul rehber öğretmeni Fatih Bey, okulundaki öğretmenlerin, öğrencilerin gelişim dönemi özelliklerine hakim olmadıklarını fark ettikten sonra onlara öğrencilerin gelişim dönemi özellikleriyle ilgili bilgilendirme çalışması yapmış. Soru 1. Sunduğu rehberlik hizmeti aşağıdakilerden hangisidir? Müşavirlik, hizmet müşavirlik. Soru 2. Sunduğu rehberlik hizmeti rehberliğin hangi işlevini yerine getirmektedir? Tamamlayıcılık, öğretmendeki eksikliği giderdik. Dikkat et. Ben sana daha önce söyledim. Bizim programımız görev yönelimli değil, hedef yönelimli bir programdır. Eğer öğretmenin yetenekleri arkadaşlar, becerileri bu hedeflere ulaştırmakta eksiklik kalıyorsa öğretmen de kendisini ne yapacak? Tamamlayacak. Tamamlayıcılık işi bu yüzden vardır. Mesela hafta sonu arkadaşlar okul rehber öğretmeni Fatih Bey son sınıf öğrencileri için okulunda hafta sonu kurs açılmasını sağlamıştır diyor. Soru 1. Yaptığı bu çalışma rehberlikte öğrenci kişilik hizmetlerinin hangi hizmet alanı ile ilgilidir? Öğrenci kişilik hizmeti diyorum. Özel yetiştirme hizmeti. Soru 2. Yapılan bu çalışma rehberliğin hangi işlevini yerine getirmektedir? Tamamlayıcılık. Öğrencideki eksikliği gidermek için yapılıyor. Mesela arkadaşlarım, okul rehber öğretmeni Gamze Hanım son sınıf öğrencilerine girecekleri sınavlarla ilgili bilgilendirme çalışmaları yapıyor. Soru 1. Sunduğu rehberlik hizmeti bilgi toplama sunma. Ama sunduğu bu rehberlik hizmetinin yerine getirdiği rehberlik işlevi sorulursa cevap tamamlayıcılık, öğrencideki eksiklik gideriliyor. Anladın mı ne demek istediğimi? Mesela okul müdürü Mehmet Bey okulunda arkadaşlar bir laboratuvar kurulmasını sağlıyor. Okulunda rehberlik servisi bulunmadığı için bir rehberlik servisi açılmasını sağlıyor arkadaşlar. Bir kütüphane açılmasını sağlıyor. Eğitim ortamının eksikliğini gideriyor. O zaman bu tamamlayıcılık işleviyle ilgilidir. Anladın mı ne demek istediğimi? Eğer plan programla ilgili ise yapılan çalışma ayarlayıcılıktır. İşlev olarak sorulduğunda ama öğretmen, öğrenci ya da eğitim ortamındaki eksiklik gideriliyorsa arkadaşlar tamamlayıcılıktır. Unutma. Plan program ayarlanır. Öğrenci, öğretmen, eğitim ortamı tamamlanır. Bunların eksikliğini gidermiş oluruz arkadaşlar. Dedik ve geldik önleyicilik işlevine. Şimdi önleyicilik işlevi bize diyor ki arkadaşlar, rehberlik problem durumunun oluşmasını önlemek için çalışmalar yapar. Yani problem durumunun önüne geçmeye çalışır. Bak bu problem oluşumunda müdahale etmek değil, oluşmasın diye çalışmak. Yalnız burada bir şeye dikkatinizi çekmek isteyeceğim. İstiyorum, daha doğrusu isteyeceğim derken istedim bile çoktan. Şimdi bir şey var, o da şu. Evet, problem Oluşmasın diye yapılıyorsa bir çalışma bu önleyiciliktir. Ama farz edelim ki oluştu. Birinde oluştu ya. Diğerlerine de yayılmasını mı bekleyeceğim? İzleyecek miyim? Ya da bireyin bir alanında gerçekleşti, diğer alanlarını da etkilemesini mi bekleyeceğim? Hayır. Bak, oluşmasın diye yapılan çalışmalar nasıl önleyicilik işlevine sahipse, yayılmasın diye yapılan çalışmalar da önleyicilik işlevine sahiptir. Oluşmasın diye ve yayılmasın diye yapılan çalışmalar önleyicilik işlevine sahiptir. Kalsın, döneceğim buna, örnek yapacağım. Geldim kriz yönelimli olma işlevine. Arkadaşlar burada da diyor ki rehberlik beklenmedik, bak beklenmedik anlarda oluşan problemlere müdahale etmek için çalışmalar yapar. Rehberlik beklenmedik anlarda oluşan problemlere müdahale etmek için çalışmalar yapar. Yani diyor ki önlemeye çalıştın, önleyemedin ama beklemediğin bir anda öngöremediğin bir problem açığa çıktı. Onu da izlemeyeceksin. Ne yapacakmışsın? Müdahale edecekmişsin. Bak, müdahale etmek için yapılan çalışmalar kriz yönelimli olmadır. Müdahale etmek için yapılan çalışmalar kriz yönelimli olma işlevine sahiptir. Unutma bunu. Kriz yönetimi diye bir şey duydun. Kriz yönetimi problemi tamamen hop yok etmek falan değildir. Kriz anında ona müdahale ederek kriz anını en az hasarlı atlatmaktır. Buradaki mantık da budur. Oluştuğunda müdahale etmekten bahsediyoruz. Bekle. Buna da döneceğim. Gel şimdi iyileştiriciliğe. Burada da diyor ki arkadaşlar, rehberlik bireylerin, dikkat, bireylerin var olan süre gelen problemlerinin çözümüne yardımcı olur. Rehberlik bireylerin var olan süre gelen problemlerinin çözümüne yardımcı olur diyor. Güzel kardeşim, güzel kardeşim. Dikkat. Bak burada demek ki daha önceden oluşmuş ve süre gelen bir soruna dönüşmüş. Var olan bir soruna dönüşmüş. Bu olumsuzluğa da bir çare bularak bunu olumluya ne yapacak? Dönüştürecek arkadaşlar. Bu olumsuzluğa bir çare bulacak ve bunu olumluya dönüştürecek. Bu yüzden zaten iyileştiricilik işlevinin diğer bir ismi de çare buluculuk işlevidir. Diğer bir ismi de çare buluculuk işlevi bu yüzden. Şimdi gel bakalım az şuraya. Bak.
Önleyicilik işlevinde diyor ki bize sorun oluşmasın. Oluştuysa yayılmasın diye çalışacaksın sorunun öncesinde. Ama farz edelim ki beklemediğin bir anda oluştu abi. Öngöremedin, sorun oluştu. Orada da izlemeyeceksin, müdahale edeceksin. Bu kriz yönelimli olma işlevidir. Ama önceden açığa çıkmış, süregelen, kronikleşmiş, var olan bir soruna, bir olumsuzluğa dönüşmüşse buna da bir çare bulacaksın. Bunu da ortadan kaldırıp olumluya dönüştüreceksin diyor. O zaman mantığını şöyle düşün bak. Mantığını şöyle düşün. Problem öncesi, problem öncesi önleyicilik. Problem anı, kriz yönelimli olma, problem sonrası iyileştiricilik. Bu kadar. Şimdi sorularımı iyi dinle. Lütfen sorularımı çok iyi dinle. Çok çok iyi dinle. Adım adım takip et. Gerektiği yerde durdur, başa sar, bir daha dinle beni. Önemli. Şimdi bak. En basit olandan bahsediyorum. Başlıyorum. Şöyle düşün. Mesela bir yolda giderken arabanla diyorsun ki ya şu sokaktan geçmeyeyim. Orada inşaat çalışmaları falan var. Arabanın lastiğine çivi atar bilmem ne olur. Uğraşmayalım. Sırf bu yüzden oradan geçmiyorsan rehberliğin hangi işleviyle hareket ettiğini gösterir bu durum önleyicilik. Ama farz edelim ki oradan geçtin ve lastik patladı. İzliyor musun? Ne yapıyorsun? Müdahale ediyorsun değil mi? Stepneyi çıkarıp takıyorsun. Lastiği, patlak lastiği bagaja koyuyorsun falan. Hangi işlev? Kriz yönelimli olma işlevi. Ama patlak lastik bagajda duruyor. Sorun bitmedi. Gidip lastikçiye tamir ettiriyorsun ve onun yerine taktırıyorsun. İyileştiricilik işleviyle hareket ediyorsun. Gel buraya. İnsanlar mesela arkadaşlar Covid olmasınlar diye ne yaptık? Maske taktık, aşı yaptık vesaire. Rehberliğin hangi işleviyle hareket ettik? Önleyicilik. Ama Covid'e yakalanan insanı hemen tedavi altına aldık arkadaşlar. Hangi işlev? Kriz yönelimli olma işlevi. Ama onu tedavi altına alırken aynı zamanda karantinada tutarak diğer insanları korumaya çalıştık. Hangi işlev? Önleyicilik işlevi. Ama adam ta Covid'in başında buna yakalanmış, hala bunun psikolojik etkileri bilmem neleri devam ediyor. Artık bu adama yapılacak çalışmalar iyileştiricilik işleviyle hareket edildiğini gösterecek. Şimdi asıl meseleye geliyorum, beni iyi dinle. Okullarda taciz, istismar olaylarına, hırsızlık, şiddet gibi olaylara yönelik olarak öğretmenlerimizin nöbet tutması rehberliğin hangi işleviyle hareket ettiğimizi gösterir? Önleyicilik işleviyle hareket ettiğimizin kanıtıdır. Peki. Farz edelim ki okulunda böyle bir durum yaşandı. Sen sınıf rehberi öğretmenisin. İyi dinle. Sınıf rehberi öğretmenisin diyorum. Önemli bunlar. Sınıf rehberi öğretmenisin. Öğrenci geldi sana tacize uğradığından bahsetti, istismar edildiğinden bahsetti. Soru 1. Bu çocuğa sunman gereken hizmet. Bu çocuk arkadaşlar bilişsel bir soruna mı sahip, duysal mı? Duysal. O zaman sunulması gereken hizmet psikolojik danışma. Ama sen sınıf rehberi öğretmenisin. O zaman senin bu çocuğa sunacağın psikolojik danışma hizmeti olamaz. Senin bu çocuğa sunacağın hizmet ne olacaktır? Sevk.
Hizmet olarak sorduğum için cevap sevk. Unutma. Soru 2. Senin bu çocuğa sunduğun sevk hizmeti rehberliğin hangi işlevini yerine getiriyor? Kriz yönelimli olma. Niye? Çünkü müdahale etmek için yaptın. Bu yüzden kriz yönelimli olmadır. Soruyu değiştiriyorum. Okul rehber öğretmeninin bu öğrenciye sunması gereken rehberlik hizmeti psikolojik danışma. Şimdi cevap psikolojik danışma. Soruyu devam ediyorum arkadaşlar. Okul rehber öğretmeninin öğrenciye sunduğu bu rehberlik hizmeti rehberliğin hangi işlevini yerine getiriyor? Yine kriz yönelimli olma. Çünkü sınıf rehber öğretmeni sevk ederek müdahale etti. Okul rehber öğretmeni psikolojik danışma yaparak müdahale ediyor. Müdahale amacıyla yapıldığı için ikisinin de işlevi nedir? Kriz yönelimli olma işlevidir. Ama abi bak, okul rehber öğretmeni bu çocuğun durumundan diğer arkadaşları etkilenmesin diye bir çalışma yapıyorsa bu çalışma rehberliğin hangi işlevini yerine getiriyordur? Önleyicilik işlevini yerine getiriyordur. Peki okul rehber öğretmenine gidiyor öğrenci, hocam 2 sene önce benim başıma böyle bir şey geldi ama kimseyle paylaşamadım. Artık bu yükü tek başıma taşıyamıyorum dedi. Ve yardım istediyse okul rehber öğretmeninin bu öğrenciye sunması gereken rehberlik hizmeti yine psikolojik danışma ama sunacağı bu hizmet rehberliğin bu kez hangi işlevini yerine getirecek? İyileştiricilik işlevini yerine getirecek arkadaşlar. Anladın mı ne demek istediğim? Problem öncesi, problem anı ve problem sonrası. Bu. Sadece buna dikkat etmen yeter. Gel o zaman şimdi geliştiricilik işlevine. Geliştiricilik deyince diyor ki hocam daha iyi hale getirmek değil mi? He? Daha iyi hale getirmek diye biliyorum ben. Değil. Hiç öyle bir şey değil. Maalesef değil. Arkadaşlar geliştiricilik işlevinde diyor ki rehberlik bireylerin içinde bulundukları dönemin gelişim görevini yerine getirmelerine yardımcı olur. Rehberlik bireylerin içinde bulundukları dönemin gelişim görevini yerine getirmelerine yardımcı olur. Abiciğim o zaman bak, gelişim görevini yerine getirecekmiş. Ben sana ne dedim daha önce? Günümüzde rehberliğin temelini oluşturan en önemli iki işlevden biri önleyicilik, bir diğeri de geliştiriciliktir. En önemli iki işlev. Biri önleyicilik, diğeri geliştiricilik. Geliştiricilik niye önemliymiş? Dikkat ettin mi? Gelişimsel rehberliğin nihai amacı neydi? Yaşam kariyeri. Yaşam kariyeri neydi? İçinde bulunduğu dönemin gelişim görevini yerine getirmesi. O zaman kardeşim bizi nihai amaca ulaştıracak işlev neymiş? Geliştiricilik işlevi. O zaman bak, eğer bir çalışma öğrencinin içinde bulunduğu dönem, bu dönemin özellikleri, yaş özellikleri, evrenin özellikleri göz önünde bulundurularak planlanıyorsa, ki sorulursa ancak böyle sorulabilir, cevabın yani hangi işlevi yerine getirmeye çalışıyordur, cevabın ne olur böyle bir durumda? Geliştiricilik olur. Anladın mı ne demek istediğim? Eğer bir çalışma, atıyorum okul öncesi dönemde öğretmen öğrencilerin işte meslekleri tanımalarına yönelik etkinlikler düzenliyorsa ya da sosyalleşme becerilerini geliştirmeye çalışıyorsa ya da özelliklerini, girişimciliklerini desteklemeye çalışıyorsa, buna yönelik bir çalışma planlıyorsa rehberliğin hangi işlevini yerine getiriyordur? Geliştiricilik işlevini yerine getiriyordur arkadaşlarım. Unutma. Geliştiricilik işlevi. Geldim yönelticilik işlevine. Artık diğerleri zaten kolay, bariz. Rehberlik bireylerin çeşitli alanlarda yönlendirilmelerine yardımcı olur. Rehberlik bireylerin çeşitli alanlarda yönlendirilmelerine yardımcı olur. Mesela bize diyor ki arkadaşlar dikkat. Okul rehber öğretmeni Fatih Bey lise son sınıftaki öğrencisinde üniversitede kendi yetenek ve ilgilerine uygun olarak seçebileceği alanlar konusunda yardımcı olmuş ve onun kendisine uygun bir alanı seçmesini sağlamıştır diyor. Soru 1. Yaptığı bu çalışma hangi rehberlik hizmetiyle açıklanabilir? Yöneltme, yerleştirme. Çünkü tercih yaptırıyor ve eğitsel alanda. Soru 2. Yaptığı bu çalışma rehberliğin hangi işlevini yerine getiriyor? Yönelticilik işlevini yerine getiriyor. Mesela atandın gittin. Öğrencilerden Ali geldi dedi ki hocam bana bir ders çalışma programı hazırlar mısınız ya? Ben ders çalışma programı yapamıyorum. Biraz ders çalışmam lazım. Sen dedin ki oğlum ben de bilmiyorum ki ya, yeni atandım ben de daha tam anlamıyorum işlerden yani. Hocaya yaptır dedi falan. Seni okul rehber öğretmenine yönlendireyim ben, o yardımcı olur. Bak çocuğu okul rehber öğretmenine yönlendirdin. Hangi hizmet sundun? Sevk. Uzmana yönlendirdin. Yaptığın bu çalışma rehberliğin hangi işlevini yerine getirdi? Yönelticilik. Anladın mı? Bildiğimiz bir şey. Hizmet olarak mı soruyor, işlev olarak mı soruyor? Buna dikkat edeceksin. Geldim uyum sağlayıcılığa. Rehberlik bireylerin yeni bir ortam ya da duruma uyum sağlamalarına yardımcı olur. Rehberlik bireylerin yeni bir ortam ya da duruma uyum sağlamalarına, ortam ya da durum, dikkat ediyorsun. Ne yapar? Yardımcı olur arkadaşlarım. Daha önce anlattım mı? Anlattım. Şimdi mesela atıyorum okula yeni gelen öğrencileri okul ve çevresini tanıtmak amaçlı çalışmalar düzenleniyorsa yapılan bu çalışma rehberliğin hangi hizmetini yerine getiriyordur? Oryantasyon. Ama bu çalışma rehberliğin hangi işleviyle açıklanabilir diyorsa bu uyum sağlayıcılıktır. O zaman başka bir soru. Şimdi öğretmen öğrencilere girecekleri üniversite sınavı ile ilgili bak, girecekleri üniversite sınavı ile ilgili bilgilendirme çalışması yapıyorsa yaptığı bu çalışma rehberliğin hangi hizmetiyle açıklanabilir? Bilgi toplama sunma. Direkt öğrenciye bilgilendirme çalışması yapılıyor. Bu bilgi toplama sunmadır. Soru 2. Yapılan bu çalışma rehberliğin hangi işlevini yerine getirmektedir? Tamamlayıcılık. Öğrencideki eksiklik gideriyor. Şimdi soruyu değiştiriyorum.
Öğrencilere değişen, dikkat, değişen sınav sistemi ile ilgili bilgilendirme çalışması yapılıyorsa, yapılan bu çalışma hangi rehberlik hizmetiyle açıklanır? Oryantasyon. Çünkü değişen dedim, artık yeni bir durum var. Peki bu çalışma rehberliğin hangi işlevini yerine getiriyor artık? Uyum sağlayıcılık arkadaşlar. Gördüğün gibi rehberliğin 8 tane görevi, 8 tane işlevi var ve gayet basit, gayet açık. Sadece bunlara dikkat etmem bile yeterli olacak, merak etme. Ve bu şekilde işlevleri de bitirmiş olduk değerli kardeşlerim. Bir sonraki videomuzda artık problem alanına göre rehberliğe geçiş yapacağız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.